Ben seni tavlayıp eve atmazsam. Chatimi görmem ya.
Baran abi.
Üçüncü ekranımı açamadım ya. Çok sıkıntı yaşıyorum ya şu anda. Efendim abicim. Seni kapıya geliyor, kapıya.
Abi sen şu an hangi yere aldın?
Kapıya geliyor.
Hangi yere aldın? Hangi yere geldin şu an sen?
Nerede?
Harita aç.
Prokopia Promenade mi ne, öyle bir yer.
Dışı, dışı mavi mi? Dışı mavi renk mi?
Evet evet, denize yakın. Paleto Cove'a yakın.
Denize yakın mı?
Önümüzde Duluoz Avenue var. Duluoz Avenue. Paleto bulvarının orada.
Oğlum biz yanlış mı geldik lan? Utku.
Allah kanka hiçbir fikrim yok.
Bana bir de sapık diyor ya.
Bak sana
Bana bir de sapık diyor ya. Kız orada motordayken bana demedi mi?
Channel.
Belimden kavra.
Harun abi, abicim, abicim sus, abicim sus.
Üşütürüm.
Ekrana az oyundan harita açsana biz bakalım nerede olduğunu. Yayından bakacağım. Aç. Bakayım. Bir dakika. Bir saniye bakacağım abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burası nereymiş lan?
Beyefendi merhabalar, iyi günler.
Merhabalar efendim.
Ben onbaşı RGSV.
Baran abi telefonun yok değil mi?
İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Toprak.
Toprak Bey merhabalar, memnun oldum.
Merhabalar. Aleykümselam Mertcan'ım, hoş geldin.
Hanımefendi sizin <coughs> çok affedersiniz kadın pazarlayan, halk dilinde tabiri caizse pezevenk olduğunuzu ve aynı şekilde onu pazarlamak istediğinizi iddia ediyor.
Elinde herhangi bir kanıtı olmadan nasıl böyle bir iddiada bulunabiliyor ya? Ben size diyorum ki benim elimde kanıtım var. Ben hastanelik oldum. Hastane raporlarım var ortada.
İşaretledim.
Bana silah kullandığımı, size ateş ettiğimi söylüyor. Ben de size diyorum ki o zaman silah üzerindeki parmak izlerine bakın. Bana ait herhangi bir şey bulamayacaksınız onun dışında. Çünkü silah kendisine ait bir silah.
Peki, şöyle kontrol edelim. Bir saniye, içeri giriyorum. Biraz uzaklaşabilir misiniz?
Tabii ki.
Mazot al mazot.
Alacağım alacağım.
İşaretledim ya da kanka bak burası da şey. Büyük ihtimal orası, burası da şey.
Şuraya parmağınızı basabilir misiniz acaba?
Şerif departmanı. Büyük ihtimal orası.
Nereye efendim?
İşaretledim. Fark ettin değil mi? Şerif departmanı.
Bana yardımcı olur musunuz? Buradaki sistem çok farklı olduğu için maalesef...
Hmm. Basabilir misiniz şuraya parmağınızı?
Aa, çok özür dilerim. Çok pardon. Çok pardon. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim.
Yok, bir şey olmadı. Parmağınızı basabilir misiniz şuraya acaba?
Utku nasıl parmak basacağım? Parmak bas diyor.
B. Kanka B.
B B.
Oldu mu memur bey?
Evet, oldu.
Kanka anahtarı versene bana.
Memur bey, gerçekten doğruları söylüyorum ya.
User disconnected from your channel.
Ben ölümden döndüm. Ölümden döndüm. Bana yardım etmek istedi ama yardımın sonucunu illegale çevirdi.
User left your channel.
Sizlere ateş açarak.
Kanka bar dolarken envanteri açamıyorum, bekle.
Anladım. Şahıs tam aksine sizin bir kadın pazarlayıcısı
Ana ben ne oynuyorum konuşuyorum.
Kanka o dediğin yer değil mi ya?
olduğunu, onun rehin aldığınızı.
Kesinlikle öyle bir şey olamaz. Ben bu şehre daha yeni taşındım. Taşınalı bir gün oldu. Ben nasıl bir günde kadınları pazarlayıp da pezevenklik yapabilirim ki?
Kanka araçtan ineceğim, vereceğim anahtarı.
Anlaşıldı efendim.
Vereceğim vereceğim, merak etme.
Kusura bakmayın, biz de şu
Şu
Şerit departmanı değil mi kanka orası?
anda görevimizi yapıyoruz.
bakayım.
Sizi kesinlikle anlıyorum ama yani elimde benim açıkçası benim elimde kanıtlarım var. Ki bahsettiğiniz arkadaş gerçekten benden
Ha, evet.
Tamam devam et. Devam et, devam et.
10 yaş küçük.
Benim çabuk.
Ben nasıl öyle bir şey düşünebilirim kendisi hakkında?
Ya efendim, şimdi şehrimizde oldukça kadınlara bir düşkünlük olduğu için kusura bakmayın.
Nerede nerede?
Öncelikle sizi bu tarz kötü bir yargılamada tuttuğumuz için, fakat sizi 2 dakika daha nezarethanede tutup
Al kanka, al al al, al.
hanımefendinin aynı şekilde bir yorumlarını tekrardan
Koş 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 koş.
Kanka vermedin ki.
dinleyerek göz önünde bulunduracağız ve sonuca varacağız.
Kanka dalga mı geçiyorsun ya?
Sadece 2 dakika beklemenizi rica ediyorum.
Aa, verememiş.
Kusura bakmayın tekrar.
Tabii ki, tabii ki.
Ver.
Ama şunu da rica ediyorum. Bizi lütfen o hanımefendiyle yüzleştirebilir misiniz?
Tabii. Olumsuz efendim. Şu anda iki farklı taraf
Kemerini bağla.
Aldım.
olduğunuz için sizi yüzleştirmem imkanı bile yok. Şöyle yapalım ya da yapmayalım.
Evet.
Bir saniye rica edeceğim sizden sadece.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Baran abi geliyoruz biz. Biz geliyoruz.
Tamam hadi.
Odadaydı. Bakayım hemen.
Karıya bak ya. Bana kadın pazarlacı mısın ne falan demiş. Edepsiz. Görürsün lan sen. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle rica etsem ekrana çift tıklayabilir miyiz? Lan ne hak ettim, ne hak ettim? Hep bunlar yüzünden kadının travesti demişim diye kadın bana gıcık tutmuş. Kadına alt tarafı dedim ki acaba erkeksin de bana kız rolü mü yapıyorsun diye. Hep onların gazına geldik.
Abi senin suçun var. Senin suçun var. Sen dedin ki pompalamasyon.
Beyefendi, siz şahsın üstünde herhangi bir silah bulunduğunu iddia ediyorsunuz, değil mi?
Evet, evet doğrudur.
Üstünü aradığımızda herhangi bir silah bulunmamakta.
Beyefendi, siz kadını tutukladığınızda size neyle ateş ediyordu?
İşte o da o sizin ateş ettiğinizi söylüyor. Biz tam olarak görmedik.
Memur bey, memur bey olur mu öyle şey? Ellerim havadaydı. Siz kadına hanımefendi silahınızı bırakın diyordunuz. Siz şu an taraf tutuyorsunuz bildiğiniz.
Yok, estağfurullah, taraf tutmuyoruz. Haklısınız. Tam olarak şu anda hatırladım.
User left your channel.
Bir saniye, yanına gidiyorum şu anda.
<laughs> Ulan memur beye bak ya. Bizi yiyor ha.
<laughs> Pompala falan. Oğlum ben benzini pompala demiştim. <coughs> Manyağa bak ya.
Ya yemin ediyorum.
Diyor ki bir de silahı sanki siz doğrultmuşsunuz. Ulan manyak, benim ellerim havadaydı.
Abi salak mı bu?
Kör gözüne başlayayım senin ya.
Üstünü arasın senin o zaman. Mal mıdır nedir ya?
He?
Oradayken üstünü aramadım senin bu.
Karıya bak bir de yalancı ya. Neyse numarasını almıştım, ben bir onu ayarlayacağım. Ben onu ayarlayacağım, görür o.
Ne oldun? Anlamadım. Çıktın mı hapishanede misin?
Memur Bey de gacı avcısı çıktı. Vallahi öyle. Dur ben numarası var.
Memur, abi sen neredesin şu an abi?
Numarası var. Şu an nezaretteyim.
Beyefendi,
Tam bekle geliyorsun.
Buyurun efendim.
şahsın gerekli işlemleri uygulandı. Üzerinde herhangi bir silah bulunmadı.
Abi Allah aşkına bu yayının kaydını bana da atsana.
Fakat ateşe haklı, doğru söylüyorsunuz. Kusura bakmayın. Bu arada sizden çok teşekkür ediyorum hatırlattığınız için.
Estağfurullah, estağfurullah.
Duvara yaslanıp bir üzerinizi arayıp teyit edebilirsem.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Yaslanma nasıl yaslanma?
Ellerinizi kaldırabilir misiniz?
Valla
Yaslanma nasıl?
User left your channel.
Ellerinizi kaldır. Ha, teşekkür ederim.
Şehre yeni geldim bilmiyorum da.
Buyurun efendim. Yalnız biraz dikkatli olur musunuz?
User joined your channel.
Gerçekten çok kötü durumda vuruldum. Şöyle sağ kalçamda. <laughs> Dur bir dakika.
Tamam. Ellerinizi indirebilirsiniz.
Memur bey lütfen ararken sağ kalçama dikkat edin. Oradan vuruldum.
Yok. Herhangi bir şekilde yardıma ihtiyacınız var mı acaba?
User disconnected from your channel.
Yok yok efendim yok. Sadece oturamıyorum şu an üzerine.
Tamam. Siz yine bir doktora görünün. Buyurun ellerinizi indirip bir de bağcığınız çözülmüş.
Tabii tabii efendim.
Bağcığınızı bağlayabilir misiniz acaba?
Bağcığı nasıl bağlanıyor? Bağcık nasıl bağlanıyor?
Böyle
Bağcık nasıl bağlanıyor? Utku.
hiçbir fikrim yok.
Bilmiyorum.
bağcığınızı bağlayabilir misiniz? Tekrar söyleyeyim.
Efendim ben asimetrik hastasıyım. O yüzden bağcık bağlayamıyorum maalesef.
Ama şu an <laughs> bir şekilde bağlamanız gerekiyor efendim. Şöyle bağcığınıza mesela space düğme atarsanız bağlanabilir diye düşünüyorum.
Abi memur beyler neredeymiş sorsana be.
Space düğme atın diyor. Space düğme nasıl atılıyor? Basıyorum space'e. Memur bey gerçekten asimetrik hastasıyım.
Beyefendi.
Bu
Tamam.
User disconnected from your channel.
hastalar genel olarak düğüm atamıyor, bağcık bağlayamıyorlar. Yani halk dilinde biraz gerizekalı deniliyor onlara.
Tamam. Yok yok estağfurullah. Buyurun biz sizi garaja bırakalım lütfen. Kusura bakmayın burada geçirdiğiniz vakit için.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Yok siz sağ olun lütfen.
Memur bey.
Adalet yerini buldu gerçekten. Çok mutluyum.
Yok kendisi şu anda kamu cezasını aldı.
Evet.
Şöyle bir zıplayabilir misiniz acaba?
Tabii ki.
Heh, heh, buyurun.
Memur bey, peki
Önden lütfen. Önden, önden lütfen.
Yok yok, şu an her şey çözüm.
Buyurun. Oraya değil, oraya değil, önden.
çok pardon, çok pardon. Sapık!
Ay sensin sapık. Kelepçem orada.
Lütfen beyefendi, lütfen.
Ama çok zoruma gitti memur bey.
Yok, kendisinin sorgusu alındı.
Evet arkadaş her şey
Yerel kamu görevlileri tarafından. Ay, hanımefendi, nasıl?
Peşimden geliyor bir de. Hanımefendi gider misin lütfen?
Hanımefendi.
Hanımefendi. Yaptığınız çok ayıp hanımefendi bak.
İstemiyorum seni diyorum ya. İstemiyorum.
Bey, arkadaşlar uzak durun.
Channel timed out.
Sapık.
Stephen, bu arkadaşları niye içeri alıyorsun?
İstemiyorum seni. Git buradan.
Kapı açıkmış ya.
Hanımefendi lütfen içeri girer misiniz?
Hanımefendi yaptığın çok ayıp gerçekten.
Beyefendi dışarı, dışarı.
Beyefendi.
Oo beyefendi ne yapıyorsunuz?
Şş,
Utku Bey.
Arkadaşlar dışarı lütfen.
Patron.
Suçsuzken suçlu konumuna düşmeyelim. Lütfen dışarı çıkar mısınız?
User left your channel.
Ama hanımefendi yaptığı çok ağır terbiyesiz.
Abi çıksana dışarı.
Tamam arkadaşlar, yeri kamu
User left your channel. User left your channel.
<laughs> Utku ne yapıyorsun? Manyak!
Abi bizimkini tutukladılar.
<laughs> Beni indir, indir. İndir beni, indir. Kanka beni indirsene.
Abi Allah aşkına arabaya otur bin. Ben şunu kurtarıp geliyorum.
Aa, tamam. Tamam tamam tamam, vallahi bir şey yapmayacağım. <laughs>
Lan diğerini tutukladılar. Ya Utku kapıyı açtır. Utku. Memur Bey. Memur Bey. Kapıyı açar mısınız lütfen?
Memur bey, arkadaşım adına ben çok özür dilerim ya. Gerçekten bak. Memur bey çok özür dileriz ya.
Teşekkürler.
Beyefendi arkadaşınız şu an başı belada.
Siz oturun. Patron sen otur.
Memur bey ben
Ya niye siviller departmanın içinde Stephen?
Şu otursunlar diye girdim. Bir şey yaptım.
Oturmasınlar.
Burası kilitli zaten.
Yok beyefendi, herhangi bir sıkıntınız kalmadığını düşünüyorum.
Öyle mi?
Bakın arkadaşınız yani rica etmemize rağmen çıkmadı ve şu anda herhangi bir sivile departman
Memur Bey, gerçekten gerçekten eğer ortada herhangi bir sorun kalmadıysa, kamu davasına döndüyse arkadaşım adına ben hanımefendiden özür dileyip buradan uzaklaşalım.
kalmadı.
Gerçek anlamda eğer samimiyetime güveniyorsanız ben hanımefendiden bir özür dileyip geçmek istiyoruz hemen.
Tamamdır. Yok, hanımefendinin sizden özür dilemesi gerekiyor. O yüzden bu iki tarafta da kapatalım konuyu.
Tabii, tabii.
Sizden ricam lütfen devam edelim.
Tabii ki, tabii ki.
Her iki tarafta.
User joined your channel.
Tamam, tamamdır.
Lütfen.
Peki, teşekkür ederiz.
User joined your channel.
Tamamdır. Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Herhangi bir probleminiz olduğunuzda dilediğiniz gibi bize başvurabilirsiniz.
Tabii ki.
Kusura bakmayın herhangi bir sürçülisan ettiysem.
Bizim dışarı mı çıkmamız gerekiyor şu an?
Evet, yani dilerseniz aracınız yoksa garaja bırakabiliriz sizi.
Yok teşekkürler. Dışarıda biz arkadaşımızı bekleyelim.
Arkadaşınız kamu alanında şu anda. Yerel kamu görevlileri götürdü onu.
Öyle mi?
Kendisi, evet, kendisi hanımefendiye yumruk attıktan sonra kaçmaya çalıştı. Ve biz de kendisine taser uyguladık ve kendisine kamu görevi verdik. Çünkü uyardık beyefendi. Siz de bizzat şahitsiniz.
Doğrudur, doğrudur efendim, doğrudur.
Evet.
Doğrudur efendim. Onun adına gerçekten çok özür dileriz.
Yok, estağfurullah.
Utku, İftira atan kıza iyi yumruk attın ha.
Kusura bakmayın. Tekrardan sürçülisan ettiysek bizim görevimizdi bu.
Sokarım böyle kızı.
Ama beyefendi, bir şey demek istiyorum memur bey.
Sizin sorumluluğunuzu almak Tabii.
Gerçekten böyle bir iftirada bulunan kadına da o yumruk gerçekten içime böyle sular serpti diyebilirim yani.
Ben
Beyefendi şöyle söyleyeyim.
O daha dur.
O zaman
Daha dur benim
şiddetin her türlüsü kötüdür.
aynen.
karşıma gelsin anasını bile sikeceğim ben.
Mesela şöyle söyleyeyim. Herhangi bir şekilde size bir suç ya da bir şey uygulayana o zaman cezasını siz kesin, bizim görevimiz ne oluyor?
User joined your channel.
Bakın hanımefendi mesela yine şu anda çıktı.
Doğrudur.
Onun da cezası katlanıyor. Hiç merak etmeyin.
Hanımefendi, hanımefendi özür dileriz, özür dileriz.
Ya beyefendi lütfen. Yok. Lütfen, lütfen, lütfen.
Ben tek bir soru soracağım. Bu kamu görevi şehirdeki karakolun önünde değil mi?
Aynen öyle.
Tamam.
Aynı. Her yerde kamu alanı.
Helal lan Utku, valla kıza iyi yumruk attın he.
Tamam.
Kusura bakmayın, tekrardan söylüyorum.
Abi sana kim de hayırdır sana seni suçluyor ya.
Arkadaşınızı uyarmamıza rağmen üstelik bizden kaçtı.
Adamın anasını neyse neyse.
Yok, ben ona bir şey demiyorum. Hatta bu arkadaşı da ben umutlayıp götürdüm.
Yani sıkıntı yok arkadaşlar. Tekrardan sürçülisan ettiysek kusura bakmayın. Burada bu olay kapanmıştır diye düşünüyorum.
Yok.
Hanımefendiye de gerekli cezalar kesilecek. Fakat şu anda sizin gitmenizi bekliyoruz. Çünkü iki karşı tarafsınız. Anlıyorsunuzdur diye umuyorum.
Tabii tabii.
Evet evet evet. İyi mesailer memur bey.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.
Kamu cezası acaba kaç gün?
Parayla oluyor kamu cezası.
Ha, tamam. Tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin.
<laughs> Ya Utku. Utku helal lan sana.
Ne oldu abi?
Ne güzel yumruk attın lan Utku.